Ben çıkıyorum. Gelirken ararım.
Ya gitme şu herife ya.
Nasıl gitmeyeyim Karaca? O mu bize gelsin Akşınlara gittiği gibi? Hemen kötü bir şey yapmıyorum ki. Ya alt tarafı adamın tırnağını törpülüyorum. Dikkat et kendine. Bir dakika geliyorum.
Evde mi?
Evde. Dışarı çıkmayın yalnız, evde konuşun. Ne olur ne olmaz.
Ay, ne unuttun acaba gene? Neden geldin?
Seni görmeye geldim.
Şimdiye kadar neredeydin?
Gelemedim.
Gelmedin. Telefonlarımı açmadın. Kaç kere mesaj attım sana. Görmedin mi? Gördün. Birine bile cevap vermedin. Ben seni öldü sandım biliyor musun?
2 ay. Her gece dua ettim Allah'ım babam ölmemiş olsun diye. Gelmesin tamam. Ama ölmemiş olsun. Sonra bir gün kapıya bir avukat geldi. Boşanma davası için.
Karaca ben seni ya da ananı...
Ben o gece şükrettim. Babam yaşıyor diye.
Karaca. Özür dilerim.
Özür dileme. Özür dileme. Özür dilemekle hiçbir şey hallolmuyor. Büyü artık baba.
Kızım.
Kızın, evet. Kızın. Kızın bile büyüdü artık baba. Ben bile yaptıklarımın sorumluluğunu almam gerektiğini biliyorum artık. Sen ne zaman büyüyeceksin? Dedemin kapısında yatıp seni affetmesini mi bekleyeceksin? Affetmez! Zaten affetse ne olur, ben affetsem ne olur, ne değişir?
Karaca tamam yeter.
Affedilmeyi bekleme artık. İyi ol, kötü ol, ne olursan ol. Ama olduğun şey için özür dileme artık. Bırak, gerekirse kötü ol, öyle bilsinler. Ama artık bir şeyin arkasında dur baba, bir şey yap. Bırak, affetmesinler. Belki o zaman ben de senin arkanda dururum. Babamın doğru bildiğine inanırım. Yeter ki onu yalvarmak için, affedilmek için yere çökmüş görmeyeyim. Yeter ki onu başı dik göreyim.